Hastaneden randevu alabiliyor musun?
Abi yok, alamıyoruz. Yoğundur. Sürekli bir e, doluluk, doktor yok.
Çok zor. Doktor yok. Ee, yani bilmiyorum, ilgilenen de yok. Hastanenin içine girerseniz zaten görürsünüz, orada çok büyük bir yoğunluk var. İnsanlar perişan. Yani sıkıntı. Ya doktorlar eğer fırsatını bulsa hizmet veriyorlar. Hani doktorlarla ilgili bir sorun değil ama yani branşlar yok. Olanlar da az. Bir iki tane doktorla bütün Siirt'e e, şey yapamazsınız. Hizmet veremezsiniz. Yani şu anda Siirt'te sağlık sektörü en kötü sektör durumda yani.
Abi hastaneden randevu alabiliyor musun?
Üç ay sonra.
Biraz zor.
Kesinlikle alamıyoruz. Kesinlikle alamıyoruz. Gidiyorsun oraya, randevu sana veriyor bir hafta, on beş gün süre veriyor. Zaten randevu dişim dişimin çürüklüğü geçiyor. Bu sefer gidiyorum tekrar randevu alıyorum. beş on defa randevu alıyorsun.
Alamıyorum.
Maalesef alamıyoruz.
Randevu alamıyoruz maalesef. Sistemsel olarak bir durum yani. Sebebi ondan olabilir. Bugün bile ben kendimi alamadım.
Bir şekilde alamıyoruz. Hiç alın, hele hele bir kulak burun boğaz ya da bir ortopedi, onlardan alma ihtimaliniz hiç yok. Çok acil bir şey olursa acil doktorları bakar. Onun dışında herhangi anormal derecede bu konuda sıkıntı var. Bunun nedeni doktor eksikliği de olabilir.